Hamdolsun Allah'a ve selam olsun seçkin kıldığı kullarına. Allah'ım, kımıldayan her mahluk senin yaratmanla kıymetlidir ve bize emanettir. Bizi bu emanete karşı duyarsızlaştıran gafletten uyandır. Rabbim, hayvanları bize hizmete, iyiliğe ve şefkate vesile kıldın. Biz ise bazen korkutup incittik, bazen görmezden geldik. Bizi affet. Kalbimize merhamet koy, vicdanımızı diri tut. Allah'ım, yetki ve sorumluluk verilen herkese güç kullanmayı değil şefkati, öfkeyi değil ölçüyü, zulmü değil adaleti hakim kıl. Dışarıda ve içeride canlıya zarar veren her davranışı engelleyecek basiret, eğitim ve disiplin nasip et. Rabbim, can yakmayı eğlenceye çeviren, eziyetten haz alan kalpleri ıslah et. Islahı tercih etmeyip zulümde ısrar edenleri de adaletinle durdur. Ellerini zulümden çek, yollarını kes, yaptıklarının hesabını görmeyi onlara dünyada da ahirette de unutturacak bir boşluk bırakma. Allah'ım, bize canlıyı koruyan bir ahlak ver. Merhameti zayıflık değil, kulluğun gereği bilenlerden eyle. Sokaktaki sahipsiz canlara sahip çıkan, yarayı saran, korkuyu gideren, iyiliği büyüten kullarından eyle. Rabbim, kalplerimizi ıslah et, toplumu ıslah et, her canlıya karşı zulmü engelleyecek hayırlı adımlar nasip et. Amin.